Türkiye'ye Fenerbahçe Galatasaray maçına hoş geldiniz sayın seyirciler. Yanımda Hakan Ünsal var. Sayın Hakan.
Merhaba Ercan'cığım, nasılsın?
Merhabalar. Nasıl gidiyor? Maçı nasıl yorumluyorsun? İlk önce kadro elimize geldi.
Vallahi kalede Guiz oynuyor. Defansın sağında Ahmet Dursun, solunda İbrahim Toraman, ortada göbekte her yerde oynayan insanlar görüyorum burada. Saha içi çok kalabalık gördüğümüz gibi. Evet, şu anda oraya bağlanmak istiyorum aslında ama kimse olmadığını görüyorum.
Sayın seyirciler, şimdi evet aşağıda Ömer Güvenç'i görüyorum. Ömer Güvenç orada görünüyor. Bir röportaj olacak birazdan. Şimdi buradan aktaracaklarımız bu kadar. Birazdan soyunma odasına oraya geleceğiz. Kadrolar elinize geldiğimizde sizi bilgilendireceğiz. Şimdilik teşekkür ediyoruz.
Evet, şu anda bir dakika yabancı bir gazeteden bir abimizi görüyoruz. Evet, lütfen Abdülkadir El Hattiye buraya gelsin.
شكرا شكرا.
تفضل تفضل خيي، تفضل تفضل تفضل.
لا لا لا.
والله لا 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 والله تفضل تفضل.
لا، عن الجزيرة، الجزيرة نحن من عن قذافي ليبيا حلم حنا لاسطنبول.
Fenerbahçe'ye gelmekten çok büyük mutluluk duyuyor. Şükrü Saraçoğlu stadında müthiş bir atmosfer olduğunu söylüyor.
وكلنا نحن عم نتفرج بنات الفنربخشة غلطة والدربي مع قذافي بالصدر، نحن عم نساير.
Çadırda her zaman Fenerbahçe Galatasaray maçlarını izliyorlar Libya'da.
إيه.
İnanılmaz bir atmosfer olduğunu söylüyor çadırın içinde. 7 ile 8 kişi arasında değişen bu çadırlar inanılmaz bir boyut veriyor.
وكمان نحن عم نروح على الفاس مع الموروكو. إيه بالنهر كمان عم فنربخشة وغلطة. أنا بعرف جويزا، ما هيك؟ إيه.
Fas'tan Monaco'ya çok sık geçiş yapıyorlar. Çadırda inanılmaz anlar geçiriyorlar. Buradan da tanıdığı oyuncular arasında Guiza var. Guiza'yı çok sevdiğini belirtiyor. Mallorca'da gol kralı olduğunu söylüyor ve inanılmaz bir istiyor.
وبقى الجزيرة نحن عم نشوف عمل فنربخشة عن الجزيرة على الحياة تبعه. إيه أنا عم دعني
Oynadığımız halı saha maçlarında inanılmaz bir sergileme, mücadele örneği gösteriyor Guiza. İnanılmaz, Fenerbahçe inanılmaz örnek alıyor. Şimdi ona sormak istediğiniz birkaç soru var.
الجزيرة الحكمة هلا بلبنان بدك تروحوا هلا مع فريق فنربعشة يعني غلطة سراي، هلا إمتى بتروحوا لاسطنبول؟
لا، أكوعت عن خبزان، عم خبز فليفلة وبابورا، عم نحضر، عم نعمل لحم بعجين، وعم نحضر الفنربخشة بعزاي مع شو عم لعبنا على الجزيرة وعلى الحياة تبعي.
Sorduğum soru Fenerbahçe neler düşüneceğinizi. O da bana dedi ki inanılmaz lahmacun seviliyor o maçlarda.
إيه لحم عجين بخبز فليفلة شكلاك في
Teknik bir aksilikten dolayı özür diliyoruz.
Biberli pek de
Özür diliyoruz.
يعني وقطايف في كمان مع الكولا، كولا زمزم كولا.
seviliyormuş. Şimdi ona soracağımız sorular da Fenerbahçe Galatasaray maçını hangi kitleler izliyor onu soracağım şimdi. فريق Fenerbahçe ve Galatasaray أي مين بيحضر الماتش؟
أيوه شكرا. والله كبيرين وصغيرين كلهم عم بحضروا لفنربخشة على السلامات. أوقات بالليبيا بالقذافي بتشدر كلهم 10 زلمة بالكل شدر عم بنيكوا بعدهم وعم بيتفرجوا الماتش.
Büyük inanılmaz bir rağbet görüyor bu maç.
فنربخشة غلطة سراي.
İnanılmaz, her şey gerçekten inanılmaz. Küçükten büyüğe bir gelenek olmuş Fenerbahçe Galatasaray maçları. 8-10 kişilik çadırlarda izleniyor bu maçlar tekrarladığımız gibi. Şimdi tekrar saha içine döneceğiz. El Cezire'nin şimdi Abdüllatif Lokomotif'e çok teşekkür ediyoruz.
إيه شكرا شكرا. إيه شكرا. إيه عبد اللطيف لطمطيف وأنا مع الجزيرة بكتب كلهم بشريلر فنربخشة.
Bir de Fenerbahçe Galatasaray maçında lig valisi olarak Fenerbahçe Galatasaray maçında
شكرا. بشريلر فنربخشة.
Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın fair play içinde dostluk içerisinde bir maç yapmasını diliyor. İyi akşamlar diliyoruz.
Merhaba Ercan. Merhaba Ercan'cığım, tekrar ben geldim.
Şimdi Hakan Ünsal'a dönüyoruz.